Lina ve Lara. Yastıklar çok rahat.
Aa, Lina uyuyakalmış.
<laughs>
Lara ne zaman uyudu ablan? Aa, ne yapacağız şimdi ya? Bu saatte uyursa gece hiç uyumaz ki Lina.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Lara, Lara, Lara. Bir şey diyeceğim. Bence ne yapalım biliyor musun? Ben size bir tane böyle kıvrım kıvrım tıs yılan gibi bir şey getirsem. Lina onun kokusunu alınca uyanır mı? Uyanır mı sence? Lara sen de mi uyuyorsun? Gözü açık uyuyor. Aa! Arkadaşlar uyuyakaldılar. Galiba Lara numara yapıyor. Lara sen numara yapıyorsun da ablan gerçekten uyumuş. Ne yapsak da ablanı uyandırsak?
Yılan.
Ne yılanı kız? Ha, şu yılana benzeyen bir şey getirecektik değil mi Lina'yı uyandırmak için? Tamam, siz şimdi bekleyin, ben hemen getireceğim, tamam mı? Lara sen istersen birazcık yatakta zıplayabilirsin. Sen birazcık zıpla.
Annem kandırdık ha ha ha. Ha. Annem kandırdık ha ha.
Geliyorum kızlar. Ay sessiz ol. Kızlar. Ay sessiz ol. Yaptım ya, Lina uyuyordu. Lara geldim anneciğim.
Tamam.
Ya bir şey diyeceğim. Bende bir şey var da bunu Lina'ya koklatsam uyanır mı ki? Bakın arkadaşlar. Sizce Lina bunu görünce uyanır mı? Neymiş bu? Yılan gibi kocaman boru şeker. Dur bir koklatalım bakalım Lina'ya. Olmadı. Bir daha koklatalım. Olmadı. Lara bir de sen koklatsana. Aa, gülüyor. Gülüyor. Kokuyu aldı. Uyandın mı sen?
Hayır, ben numara yapıyordum size.
Nasıl yani?
Gerçek.
Ciddi misin? Anneciğim ben seni gerçekten uyuyorsun sanmıştım. Nasıl bu kadar gerçek numara yapabiliyorsun?
Hadi bunu açalım. Anne bak, bir arkadaşlar bunu yapar mı?
Hadi açın bakalım. Bilmiyorum anneciğim ama yapmasan daha iyi olur bence. Çok da güzel görünmüyor.
Şöyle.
Tamam annem. Yeterli. Yapma onu. Açın bakalım şu şekeri. Bana bakın. Şekeri gösterin bana da bir fotoğraf çekelim. Lara sen de kaldır. Harikasınız. Hayır, bir ucundan Lara tutacak, bir ucundan sen.
Havaya kaldır böyle.
Hayır yeter. Orası iyi. Bana bakın, indir. Heh.
Hadi açın bakalım. Aa, ben hayatımda böyle bir şeker görmedim. Şeker mi o gerçekten yoksa böyle hula hop gibi bir oyuncak mı Lina?
Hula hop gibi oyuncak.
Nasıl yani, onu beline çevirip şey mi yapacaksın?
Yılan gibi büyük.
Yılan gibi mi?
Yılan.
Allah Allah. Hades bunu görse ne yapar ki?
Anne yılanlar nerede olur? Yılanlar.
Yılanlar böyle çok sıcak yerlerde olur, tarlalarda falan.
Anne bantlı.
Ver bakalım bir tane. İstersen bana bir bıçak getir Lina. Ben de bunu açamam. Dur bakayım.
Onu kes.
Heh, açacağım gibi arkadaşlar.
Ben tutayım anne.
Tut bebeğim.
Ben sana yardım gerek. Çıkıyor bak.
Heh, işte bu kadar.
Sonra da ben açacağım.
Aç bakalım. Çok merak ediyorum. Acaba tadı güzel mi?
Anne bu bir oyuncak. Gerçek.
Oyuncak mı? Nasıl bir oyuncakmış? Kule mi yapacağız onlarla? Ben anlamadım bunun ne olduğunu ya. Siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Vay!
O ne?
Yılan gibi.
Ne yapacağız bunlarla?
Yiyeceğiz.
Bakayım hani yeniyor mu? Bir bakayım.
Yeniyor.
Açmamı ister misin Lina? Lina sen de her şeyi açabiliyorsun ya. İstersen yardımcı olabilirim sana.
Ben sana anne, ben sana iyice açabiliyor her şeyi demiş.
Kızlar bir şey diyeceğim. Sen de açabilirsin bir tanem. Kız ne fırlatıyorsun önüme?
Açamadım. Ben açamıyorum.
Ya bir şey diyeceğim, ben onu açacağım da siz bugün ikiz mi oldunuz?
He.
Hey mi?
Ben ablamı çok seviyorum anne.
Ay ablam da seni çok seviyor annişkom.
Anne yoğurt oynayacağız.
Annem.
Damızlık yoğurt oynayacağız.
Damızlık yoğurt mu?
Damızlık nereden çıktı?
O nereden çıktı ya? Ablası sen de sarılsana kardeşine. Lina sen de sarıl.
Anne ben de.
Kardeşine sen de sarıl. Bak kucaklıyor seni.
Çok özledim.
Ay sevgi pıtırcıkları. Neyse ben bir şekeri açayım bakalım. Açtım galiba. Yeniyor mu arkadaşlar? Kandırdım ben galiba kızları. O şeker değil gibi ya. Bence oyuncağı yemeye çalışacaklar şu an.
Çok güzel koku geliyor.
Ya. Aa Lina, o plastik bir oyuncaktı. Sen onu nasıl ısırdın? Ne Aa, yapışkan şekerler. Şeker miymiş o kızım? Nasıl yani? Aa, bir şey diyeceğim. Her gün bir tane yeseniz yeter ya. Çok büyük o. Ay iç. Lina, Lina ne oluyor? O şekeri yedikçe bir şeyler çıkıyor senden. Ne oluyor? Aa, kafanda solucanlar uçuyor. Görüyor musun? Yukarıda, yukarı bak. Yukarı bak, uçuyor. Aa, bu şekeri yiyince kıvrım kıvrım ya, solucan gibi solucanlar. Aa, Lara senin de kafanda solucanlar uçuyor. Bak yukarıya, tepene bak, üstünüze solucan yağıyor galiba. Onların gitmesi için ne yapmamız lazım ki? Ha? Kız bayılma şekere doğru. Ama yatağın üstüne koymuşsun anneciğim. Onu oradan al, pakete koy. Allah Allah. Allah Allah. Bayılacak. Kızım ne oluyor? Ne oluyor? Tövbe. Çek ayağını anneciğim. Tamam hadi güzelce ye bakalım. Lara başladı sömürüyor. Bak bak bak. Bak bak bak. Lara sanki kucağında kobra yılan tutuyor. Ne yapıyorsun? Saldırgan bir şey oldu ya.
Ben zombiyim.
Kızlar siz şaşırdınız ya.
Ben zombiyim.
Ne olacağını şaşırdın sen artık.
Anne ne oldu bana?
Ne oldu anneciğim?
Az önce ne oldu bana?
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ya en son kafanda solucanlar uçuyordu.
Ben zombiyim.
Sonra bir bayıldın ayıldın. Anlamadım yani.
Ben zombiyim.
Ağza bak ağza. Neyse hadi yiyin şekerlerinizi de sonra arkadaşlarınıza küçük misafirimizi gösterelim mi?
Ben zombiyim.
Zombilara bizim evimize kim geldi?
Anne sürprizimizi gösteriyorum arkadaşlar.
Hayır, onu içeride göstereceğiz. Şimdi şekeri niye?
Anne.
Ama aşkım ona başka bir video yapalım.
Anne hayır. Az önce bana ne olmuştu?
Evet.
Zombi olmuş.
Ne olmuş?
Anne ben zaten...
Aa, bir daha alma, ben çok korkuyorum ya.
Anne ben şekeri zaten sevmedim.
Efendim?
Şimdi göstersek acısı.
Birazdan anneciğim. Hades ne? Hades ne demek? Ne demek Hades? Kötülüğü temsil ediyor değil mi? Selena'yı biliyor musunuz arkadaşlar? Selena'da Hades vardı. Bizim evimizde de bir tane küçük Hades var ama hiç Selena'daki Hades'e benzemiyor değil mi Lina? Hırkanı çıkarabilirsin anneciğim. Çok sıcak ev. O zaman arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin de şey yapalım. Çekelim.
Anne.
Öbürünü çekelim. Heh.
Kediyi çekeceğiz yani.
Ne kedisi?
Kediyi.
Bekle, geliyorum salona. Hani arkadaşlarınıza hoşça kal deyin.
Anne ben göstereyim arkadaşlara.
Tamam, önce bir veda et arkadaşlarına.
Veda edince ama kedileri göster.
Tamam, yeni video çekeceğiz onun için. Hadi.
Şimdi ben bir göstereyim. Tamam arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoyu Yorum yapmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tintine basmayı unutmayın. Tintine basmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Hoşçakalın. Lina kameraya ne yapıyorsun Lina? Hoşçakalın arkadaşlar.